Çorum İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Şube Müdürü Bünyamin Demir, Trafik Haftası etkinlikleri kapsamında 2008 yılında Samsun yolunda geçirdiği trafik kazası sonrasında felçli kalan Yasin Ayva'yı ziyaret etti. Çorum İl Emniyet Müdürlüğü olarak bu tarz ziyaretlerle farkındalık oluşturmaya ve emniyet kemerinin önemine dikkat çekmeye çalıştıklarını aktaran Demir, bugün 13 yıl önce kaza sonucu tekerlekli arabaya mahkum kalan Yasin kardeşimizi ziyaret ettik. Yasin kardeşimiz emniyet kemeri taksaydı belki böyle olmayacaktı. Trafik Şube Müdürlüğü olarak Yasin kardeşimiz gibi kazada sakat kalan vatandaşlarımızı ziyaret ederek yanlarında olduğumuzu hissettirmeye çalışıyoruz dedi.
Şöyle Yasin Bey'e takdim edeyim. Trafik haftamızla alakalı ziyarette bulunmak için geldik. Tekrar bu durumun yaşanmaması açısından sizin o engin tecrübenizle ilgili hem vatandaşlarımız olsun bu konuda emniyet kemerinin önemini anlatmak açısından
Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Emniyet kemeri işte. O gün emniyet kemeri olsa bu şekilde olmayacaktı. Fırlamayacaktım araçtan. Emniyet kemeri olmadığı için.
emniyet kemerini takmadınız. Tabii ki dediniz ki emniyet kemerine gerek yok veyahut da beni sıkıyor diye bu şekilde bir davranış sergilendiğinden dolayı
Evet. Uzandım arkaya işte.
evet, emniyet kemeri takılmadığı için araçtan da fırladığınız için ve sonuç itibariyle de bu istenmeyen olay yaşanmış oldu.
Yani kaza geçirdim. 13 senedir bu haldeyim.
Yasin Ayva ise 13 yıl önce emniyet kemeri taksaydım belki bugün felçli kalmayabilirdim diyerek vatandaşlara emniyet kemeri takmaları konusunda uyarılarda bulundu.
İşte 13 sene önce Samsun yolunda trafik kazası yaşadık. Arkadaş sürüyordu aracı. Ben arkada yolcuydum. Aracımız işte kontrolü kaybetti. Yoldan çıktı. Tren bariyerlerine çarptı. Ben de araçtan fırlamak sebebiyle omurgam kırıldı. Ta bariyere çarpılıp fırladığım yer 2, 2,5-3 metre civarı, bir de tren bariyerlerinden aşağı uçmuşum.
Çok geçmiş olsun diliyoruz.
Sağ ol.
Yine ara ara ziyaretlerimiz devam edecek. Herhangi bir ihtiyacınız olduğu zaman Çorum İl Emniyet Müdürlüğü olarak her zaman yanınızdayız.
İnşallah başımız.
Her konuda, trafik konusunda olsun, diğer herhangi bir sıkıntıda da yanınızdayız. Bir telefon kadar uzağınızdayız.
İnşallah.
Yasin Bey, her zaman yanımızda olduğunuzu, yanınızda olduğumuzu bilmenizi isteriz. Tekrar geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Sağ olun. Allah razı olsun.